Kasım patları, bembeyaz ya da pembe. Küçücük çocuk suratım gömülüveriyor içine. Hepimizin evlerinin bahçesinde bir ya da iki kasımpatı çiçeği mutlak olurdu. Kasım ayında açacak, atamıza götürülecek. Çiçekçiden çiçek almazdık. Bahçemizdeki kasım patlarını yüreğimizle toplardık atamız için. Kasım ayı demek bizler için kasımpatı çiçekleri, siyah renk, çalan sirenlerdi. Hep bir yaz havası olurdu. Gelen kıştan öte duygular çerçevesinde. Sarı saçları, mavi gözleri, özenli giyimi, resmi okulda her sınıfın en nadide köşesi. Mustafa Kemal ATATÜRK, atamız. Her Türk evladının Türk, övün, çalış, güven sözüyle yüreğinin en nadide köşesinde yaşayan. Yapılan yanlışlarımızda sınıflarımızdaki resmine bakamadığımız, başarılarda ise işte başardım atam demek. Sen bize bir yoldun, meşaleli yol. Zamanlar geçti, yollar yürünürken sana uzanan kirli düşünceler siyah bulutları oldu ülkemin. Biz senin terbiyeni, ilkelerini alanlar, ayrılmadık senin şafağından, hep bildik atam. Gençliğe hitabendeki sözlerince bildik. Senin bilinen, ezberlenen hikayeni anlatamam atam. Çocukluğundan gençliğine farklılığın. Satırlarda sözcüklerin gücü yetmiyor. Zekanı, liderliğini, komutanlığını, devrimciliğini anlatmaya. İnsanlığın köylünü efendi kılışında. Yurttaşınla konuşurken pür dikkat kesilen bakışlarında. Cepheler, savaşlar, yaşadığın hastalıklar, kendi iç dünyanda koca yüreğinin yaşadığı yalnızlıklar. Sana başımızı kaldırıp bakacak yüzümüz olsun istiyorum. O senin de inandığını bildiğim gerçek varlık boyutunda. Senin izlerini sürenler yeterince koruyamadılar memleketini, ilkelerini, devrimlerini.
Ama atam, mahcubiyetimiz sanma ki mağlubiyetimiz. Kalkacak mahcup gözlerimiz önünde yere bakarken. Çevrilecek geleceği hedeflediğin göklere. Yeniden şafak vaktinde ışığın yayılacak yüreklere, yaşlı gözlere. Verdiklerini anlayanlar elbet Cumhuriyetini koruyacaklar birlikte yürek yüreğe. Rahat uyu atam. Bu cumhuriyet bizim. Koruyup bize teslim ettiğin bu ülke bizim.